on birinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Bakalım. Buna göre yalnızca bu gözlem ile sonuçlarından hangisine ulaşılabilir? Murat, hacimleri aynı olan ağırlıkları farklı küreleri aynı yükseklikten serbest bırakarak çamur yüzeye düşmelerini sağlıyor. Eşit süratle yere çarpan kürelerden ağır olanın çamur yüzeyde daha büyük oyuk açtığını fark ediyor. Evet, şimdi ne yapmış çocuklar? Hacimleri aynı ama ağırlıkları farklı iki küre serbest bırakılmış. Şöyle anlatmaya çalışalım. Bakın hacimleri aynı diyor. Şöyle aynı büyüklükte ama ağırlıkları farklı demiş. Yani birine ağır, diğerine hafif diyelim. Aynı yükseklikten serbest bırakılıyor. Yere düştüklerinde ağır olanın yerde daha büyük bir oyuk açtığını söylemiş. Tabii ki de çocuklar burada e, aynı hacimde, aynı yükseklikten bırakılıyor, bırakılıyor ama ağır olan tabii ki de yerde daha büyük bir oyuk açar. Şimdi biz bunu nasıl açıklarız? Bunun enerjisinin, yani ağır olanın enerjisinin daha büyük olduğunu söyleriz değil mi? Çünkü ağırlığı fazla. O yüzden enerjisi fazla. Enerjisi fazla olduğu için yerde daha büyük bir oyuk açmış. Buna göre yalnızca bu gözlem ile diyor. Bakalım. bir. Cisimlerin sürati arttıkça kinetik enerjisi de artar. Şimdi çocuklar, süratle kinetik enerji doğru orantılı. Yani sürat büyükse kinetik enerji büyük. Doğru. Ama burada yalnızca bu gözlem ile dediği için burada da bakın eşit sürat diyordu. Yani şu süratlerini eşit vermişti. Bundan dolayı bu bilgiye biz bu gözlemden ulaşamayız. Ha, doğru bir bilgi. Bakın doğru mu deseydi evet doğru bir bilgi. Ama bu gözlemden bu bilgiye ulaşamıyor çünkü süratlerin eşit olduğunu söylemiş. İkiye bakalım. Enerj, enerjisi olan cisimler iş yapabilir. Evet, burada enerjisi olduğu için ikisinin de ikisi de yerde bir oyuk açtı. Ama ağır olan daha büyük bir oyuk açtı. Çünkü enerjisi daha büyüktü. Buna da buradan ulaşabiliriz. Yani iki cisim de yerde oyuk açtığı için. Enerjisi fazla olan cismin yaptığı iş büyüktür. Evet, burada ağır olanın daha büyük bir enerjisi var. Bundan dolayı da daha çok iş yapmış oluyor ve yerde daha büyük bir oyuk açmış oluyor. Yani cevap şıkkımız Ceyhan oldu. Evet. Gelelim on ikinci soruya. Bir evin balkonundaki saksının verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş.
Cisimler kütleleri ve süratlerinden dolayı kinetik, kütleleri ve yüksekliklerinden dolayı çekim potansiyel enerjisine sahiptir. Şimdi bir, balkonda iken demiş. Bir saksı çocuklar balkondayken, yani balkonda duran bir saksı düşündüğümüzde hareket halinde değil ama yerden yüksekte. O zaman burada aklınıza gelmesi gereken, bakın yukarıda bilgi de vermiş aslında. Demek ki bu saksının bir potansiyel enerjisi var. Hemen bunu düşünebilirdik. İkiye bakalım. Balkondan yere düşerken, şimdi balkondan yere doğru düşerken yere yaklaşıyor, değil mi? E, potansiyel enerjisi azalırken, potansiyel azalırken kinetik enerjisi ne olur çocuklar? Artar. Burada bir enerji dönüşümü var. Potansiyel azalıyor, kinetiği artıyor. Yani yere doğru yaklaşıyor ama hızlanmış oluyor. Evet, üçe baktığımızda düştüğü yerde dururken, e, düştüğü yerde dururken artık potansiyel sıfır çünkü yerde duruyor, kinetik de sıfır. Ama enerjinin yok olmadığını biliyoruz. Burada da ne düşünmeliydik? Enerjisi ısı enerjisine dönüşmüştür diye düşünebilirdik. Şimdi bakalım A şıkkı. Bir de yalnızca yere göre çekim potansiyel enerjisine sahiptir. Evet, söyledik. İkide kinetik enerjisi azalır. İkide çocuklar kinetik enerjisi azalmaz. Aksine yere doğru düşerken kinetik enerjisi ne yapar? Artar. B'yi işaretledik ama yine diğer şıklara da bakalım. İkide yere göre çekim potansiyel enerjisi azalır. Evet. E, çünkü yere doğru yaklaştığı için potansiyeli azalıyor dedik. Üçte hem kinetik hem de yere göre çekim potansiyel enerjisi sıfırdır. Evet. Kinetik sıfır çünkü duruyor. Yerde olduğu için, yerden yükseklik olmadığı için potansiyel de sıfır. Cevap şıkkımız Bursa oldu. Gelelim on üçüncü soruya. Buradan devam edelim. Evet. Aralarındaki boşluklarla birlikte bütün gök cisimlerini içine alan yapı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bilim insanları çok farklı nesneler üzerinde çalıştıkları için bu nesneleri, nesneleri özelliklerine göre gruplar ve bunlara isimler verir. Farklı gök cisimlerini içinde barındıran büyük yapılara uzay, evren, galaksi, güneş sistemi gibi isimler verilmiştir. Çocuklar bize neyi sormuş? Aralarında boşluklarla birlikte diyor. Bütün gök cisimlerini içine alan yapıyı sormuş. Bakın her şeyi dahil edeceğiz yani. Aralarında boşluklarla birlikte bütün gök cisimlerini içine alan yapı ne olacaktı? Evren, değil mi? En büyük kavram. Gelelim on dördüncü soruya. Hadi bakalım.
Devam edelim. Bu bölünme evresinden bir önceki ve bir sonraki evrede gerçekleşen olaylar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hücre bölünmeleriyle alakalı bir soru. Vücut hücrelerinde meydana gelen bölünmeye mitoz bölünme denir. Mitozda çekirdek ve sitoplazma bir defa bölünür. Bölünme sonucunda iki yavru hücre meydana gelir. Oluşan yavru hücrelerin kromozom sayısı ile ana hücrenin kromozom sayısı ve yapısı birbiriyle aynıdır. Mitoz bölünme birbirini takip eden evrelerden oluşur. Mitozda gerçekleşen evrelerden birisi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bakın bilgileri de vermiş. Şimdi bize neyi soruyor? Bu evreden bir önce ve bir sonra ne olur diyor. Şimdi evreye bakalım. Bize verilen evrede çocuklar kromozomlar tam böyle hücrenin ekvatoral dediğimiz orta düzlemine düzgün bir şekilde dizilmişler değil mi? Şimdi bundan sonra ne olacak? Ee, aslında bunu anlayabilirdik. Buradaki kromozomlar çocuklar eş kromozomlar şöyle birbirinden ayrılacaklar değil mi? İ ipliklerine bağlı iplikçikler çekecek kutuplara doğru, yani hücrenin çekirdeği bir yerde bu şekilde bölünmüş olacak. Yani bir sonraki evre için eş kromozomların ikiye ayrılması A ve D seçenekleri şu anda düşünebiliriz değil mi? Mesela bakın sitoplazmanın bölünmesi demiş B şıkkında. Bu daha sonra olacak. Daha hani çekirdek bölünmemiş ki. Çekirdek bölünsün en son sitoplazma. Çekirdek zarının erimesi o zaten en başta. Yani şunu gördüğünüz zaman hani bundan sonra kromozomların birbirinden ayrılacağını hemen düşünebilirdik. A veya D bakın şu anda iki şıkka indirebildik. Peki bundan bir önce ne olur diye baktığımızda şıklardan okuyalım. Çekirdek zarının erimesi, yeni çekirdek zarının oluşması. Şimdi hangisi çocuklar olacak? Çekirdek zarının erimesi tabii ki değil mi? Çünkü çekirdek zarı önce eriyordu. Ee, daha sonra çekirdeğin içindeki kromozomlar serbest kalıyordu. Hücrenin ortasına bu şekilde çıkabiliyordu. Yani şu çekirdeğin etrafındaki zar erimeden kromozomlar ortaya çıkmaz. Çekirdek, yeni çekirdek zarının oluşması yazmış D şıkkında. Bu daha sonra. Çekirdek tam olarak bölünecek, sitoplazma tam olarak bölünecek, her şey bitecek. Ondan sonra yeni bir çekirdek zarı oluşacak. Evet, gelelim on beşinci soruya. Bu da yine hücreyle alakalı bir soru. Hemen bakalım. Tabloda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler yazılmalıdır demiş. Şimdi hücre kısmını çekirdek olarak vermiş. Görevini bir numarayla bize sormuş. Çocuklar çekirdeğin görevi neydi? Hücrenin yönetici molekülüydü değil mi? Hücreyi yönetmek. Bakın hemen bunu hatırladıysanız zaten iki şıkta şu anda indirmiş olduk.
Diğerine bakalım. Görevini vermiş, bize ne olduğunu soruyor. Okuyalım. Bitki hücresine dayanıklılık sağlar ve dış etkilerden korur. Çocuklar bitkilere özel, bitkiyi işte dış etkilerden koruyan, dayanıklılık sağlayan neydi? Hücre duvarıydı değil mi? Zaten bitkiye özel bir yapı. Zaten şu anda cevap şıkkı çıkmış oldu. Biz yine de üçü de bakalım, okuyalım. Su, besin ve atık maddelerin depolanmasını sağlar. Bu da çocuklar kofulun göreviydi. Yani bu soruda cevap şıkkımız ne oldu? Adana oldu. Evet gençler. Gelelim on altıncı soruyla devam edeceğiz.